Birinci sorumuzla başlayalım. Çözünürlüğü 80 gram bölü 100 gram su olan bir maddenin doygun çözeltisinde 250 gram su bulunmaktadır. Buna göre çözünen tuz kütlesi kaç gramdır diyor arkadaşlar. Arkadaşlar burada oran orantı yoluyla bulabiliriz cevabı. Her 100 gram su 80 gram tuz çözdüğüne göre şöyle bir oran orantı kuralım. 100 gram su 80 gram X'i çözerse, yani tuzu, 250 gram su ne kadar tuzu çözer? Oran orantı. Arkadaşlar 100, 250 tam 2,5 katı, 80'in de 2,5 katı 200'dür. Buradaki işlemi yaptığımızda sonucun 200 gram tuz olduğunu görürüz. Yani cevabımız arkadaşlar E seçeneğidir. İkinci soruda birlikteyiz arkadaşlar. Bir grafik verilmiş. Bu grafik bize çözünürlüğü anlatıyor. Yani X katısı için 100 gram suda 35 gram çözündüğü bilgisini alıyoruz buradan. Yani çözünürlüğü yazarsak 35 gram bölü 100 gram sudur. Yani bunu grafikle vermiş veya direkt böyle vermiş, hiç fark etmez. 35 bölü 100 gram su bunun çözünürlüğüdür ve 100 gramda 35 gram maksimum madde çözünüyor demektir. 36. grama attığınızda 1 gram çöker. Bu bilgiyi kullanarak diyor ki 70 gram X tuzu ile hazırlanan doygun X tuzu çözeltisinin toplam kütlesi kaç gramdır? Böyle bir çözelti hazırladık. Toplam çözelti kütlesi ne kadar arkadaşlar? 135 gram çözelti kütlesi var. Bakın bu çözelti. Bu çözünendi. Şurada gösterdiğimiz 35 gram çözünendi. 100 gram çözücüydü. Toplam çözelti 135. 70 gram X tuzuyla hazırlandığında peki çözelti kütlemiz ne kadar olur? Oran orantı kuralım arkadaşlar. 35 gram ile hazırlandığında 135 gramlık çözelti elde edilirse 70 gramlık hazırlandığında arkadaşlar 70 gram ile hazırlandığında ne kadarlık bir çözelti elde ederiz? Bakın 35'in 2 katı 70, 135'in 2 katı arkadaşlar 270 gram olur. Demek ki 270 gramlık bir çözelti hazırlayabiliriz. A seçeneği doğru cevabımızdır arkadaşlar. Üçüncü sorumuzdayız. Üçüncü sorumuz yine bir grafikli soru arkadaşlar. Çözünürlük sıcaklık grafiği verilmiş. Bu kez farklı iki sıcaklıktaki çözünen madde miktarları verilmiş. Bakın 20 santigratta 100 gram suda 10 gram madde çözünürken, X tuzu çözünürken 30 santigrat sıcaklıkta 100 gramda 50 gram çözünüyor. Buna göre X tuzu ile ilgili yargılarından hangileri doğrudur diyoruz arkadaşlar. Bakıyoruz.
Şimdi çözünürlüğü endotermik midir? Bakıyorum 20 santigratta çözdüğü 10 gram olup 30 gramda 50 gram çözdüğüne göre gittikçe artan bir çözünürlüğü var. Demek ki endotermik, yani ısı alan bir çözünmeye sahip bu X tuzu. Yani birinci şıkkımız doğrudur. 100 gram suda 50 gram çözündüğünde çözelti doygun ise sıcaklığı 30 santigrattır. Şimdi bakıyoruz, bu dediği cümleyi kontrol edelim. 100 gram suda 50 gram çözündüğünde doygunsa diyor. 100 gramda 50 gram çözündüğünde doygun olduğu neresi, hangi sıcaklık arkadaşlar? 30 santigrat sıcaklığı. Evet, bu şık da doğrudur. Üçüncü maddeye bakarsak 20 santigrat sıcaklıkta, yani burada 50 gram su, yani bu suyun yarısı kadar kullanırsak 50 gram su ve 7 gram X tuzu hazırlanan çözeltide 2 gram çökelti oluşur. Şimdi bakalım arkadaşlar, 100 gramda 10 gram çözündüğüne göre, 100 gramda 10 gram çözündüğüne göre X tuzu, eğer 50 gramlık su alırsak maksimum ne kadar çözünür arkadaşlar? 5 gram çözünür. Yani 5 gramın üzerinde attığınız her madde miktarı çökelti olarak dibe çöker. Bakın ne diyor? Zaten 7 gram çözündüğünde diyor 2 gramı çöker diyor. Arkadaşlar bu da doğru şıkkımızdır. Yani 3 seçeneğimiz de burada doğrudur. Doğru cevap E şıkkı.